Hayata uzaktan gülümsemeyi seviyordum seninle. Yaşamak ne saçlarımı okşuyor ne de uzağına atıyordu beni. Alışmak zannettiğimin aksine kolay olduğu yokluğuna. Halime ortak ettiğim mısralarım oldu. Ne şikayetçiydim ne kabullenmiştim uzaklığını. Tabutunu yüklendiğimde kuşlar sustu. İncecik gözyaşları döküp beni tesellideydiler. Mezarına bir gül ile yatırmıştım seni. Öylece kala kalmıştım başucunda. Dostlarımdan kimse yoktu. Aslında bir dostun omzunda ağlamayı istemiştim. Ama sen istemezdin bunu. Hakkım yoktu seni üzmeye. Seni o çok sevdiğimiz Allah'ımıza emanet edip gerisin geriye döndüm oradan. Zavallı yüreğim böyle bir yıkıma nasıl dayandı bilemiyorum. Tek hatırladığım kaç gündür aç olduğum. Sensiz dokunuyor yiyecekler bana. Vücudum isyanında haklı. Seninle beslenirdim ben, biliyorsun. Büşra geldi dün. Bizi beklediğini söyledi. İnanamadım. Koştum, koştum, uçarcasına aştım mesafeleri. Boynu bükük kalmıştın. Ne gülün ne oyuncakların vardı. Büşra oyuncaklar getirmişti sana. Ben karanfil, şiir okuduk. Hayaller kurduk. Geri dönmüştün. Kırlarda koşuyorduk. Karanlıktan korkmaman için yanında kaldım çok geceler. Sabahlar ne geç oluyor senin orada. Uzun günlerim oldu senden sonra. Çok uzun. Bir süre sonra zaman yılları geçilir kıldı yanımda. Senden kalanlarla avunmayı. Onu unutmamak ne kadar güç değil mi? Zor olan suskunluğunu hayal etmek. Gülememesini. Çok dokunuyor bana. Çok dokunuyor. Bir elmayı ısırıp ısırıp yiyememesi veya portakalı elma gibi yiyememesi. Ama bu kadar üzülmene yüreği dayanmazdı. Bilemiyorum. Ama çiçeklerin onsuz aralara kendilerini sunması bile bana acı veriyor. Turnaların dolaşması gökyüzünde ürkütüyor beni. Güneşin neşesi üzüyor beni. Böylesine yalnızlığın esiriyim. Kara deliklerin içinde sarhoşlar gibi dört bir yana toslamaktayım. Ellerin dualarımdan hep yalnızlık devşiriyor. Bir sen varsın işte, bir sen.
Ablamın seninle bir ömür yaşamasını ne kadar da isterdim. Ne mutlu olurdunuz. Çocuklarınız ne güzel olurdu. Belki de ablam kadar güzel gülerdi biri. Evet. Hadi dersine geç kalma sen. Peki. Benden istediğin bir şey var mı? Hep gülümse. Tamam abi. Peki ama sen de birazcık gülersen. Büşra'ya karşı gelmek imkansızdı. Güler gibi yapardım. Yüz hatlarım ihanet endişesiyle gerilir, gerilir. Küçük bir tebessüme müsaade ederlerdi. Benim için insanlığın katli kadar büyük bir suçtu bu. Gerçi beni çaresiz bırakıp gitmenle tüm ihanetler masum kalıyor gibiydi suçunun yanında. Ama sen kelimelere sığmayacak kadar lügatlardan bağımsızdın benim için. İhanet kelimesi de, aşk kelimesi de anlamını yitirmişti sende. Onun için fazla ziyankardım ve kelimelere hiç itimadım yoktu. Masal başlamış, dağları aşıp yolunu tamamlamıştı. Çok uzaklardan bir şeyler ışıyor ve yüreğimi sımsıcak kılıyordu. Öyle kahramanlar gibi olmak istemiyordum. Hele kötü devlerden biri olmam seni üzerdi biliyorum. Şimdi sonu hiç de merak edilmeyecek bir macerada üç beş kelimeyle yaşıyorum. Ceylan, kül, kardelen, gül, kırlangıç. Şimdi çok uzaklardasın çalıyor teybimde. Duvarlarda yaslanıp döktüğüm gözyaşlarım ıslanıyor ellerimde. Mahzun kuşlar dolaşıyor bir baştan bir başa Eylül sarısı göklerimde. Dilimde seni eritiyorum. Ilık ılık akıyorsun kılcallarımdan hücrelerime. Sonuna el salladığım, kenarı paslanmış bir anı gelip çarpıyor gözlerime. Seni kaybediyorum. Gül kız, hiç kimseye söylemedim. İlk sana söylüyorum. Seni çok özledim. Oysa ki ben birin bir görünüp bir kaybolduğu masalda vurulmuştum sana ilkin. Kız nefesin gül kokuyor, içerin bahçe midir? Deyip gül kız demiştim ben sana.